Yakınlaştıralım, göstereyim. Yani yüzde altmış civarında et olması lazım. Yüzde kırk kendi, yani kendi yağı. Bazıları kuyruk yağlı sever, bazıları sevmez. Eğer kendinden yağlıysa, yani yağ fazlaysa kuyruk yağı fazla ekme-, eklememize gerek yok. Şimdi yapacağımız kebaplar için zırhımızı çekeceğiz. Yalnız şöyle bir tavsiye vereyim. Yapmadan önce, yani zırhı vurmadan önce tuzunu verirseniz daha tane tane olur. Yani birbirine fazla piştiği zaman birbirine yapışma oranı biraz az olur. Kıymamızı yapmaya başlayalım. Tuzumuzu biraz şöyle ekledik. Belli bir miktar. Başlayalım. Bu şekilde alıyoruz. Devir daim. Devam. Şu taneye bak ya. Kıymamızı hazırladık. Ayva kebabı yapacağız. Dinlenmeye alalım biraz. Zaten tavana geldi. Şu şekilde. Bakın. Tavana geldi. Ayva kebabımızı şimdi bir ayvayı alıyoruz.
Ayvalar kırılgan olduğu için daha ince bir şişle, yani kırılmaması için, daha rahat yapmanız için şu şekilde yapacağız. Kırılmasın diye. Sonra kalın şişe takacağız. Bunları taktıktan sonra bunlar daha rahat, yani kırılmadan, yani gördüğünüz gibi. Şimdi de takma yöntemini göstereceğim şöyle. Bir öncelik şu şekilde takabilirsiniz. Şöyle takıp önce gördüğünüz gibi bakın. Yani biraz zorlasanız hemen çatlıyor. Şöyle kıymamızı da gösterelim. Kıymamız da maşallah var. Kuzu kıyması. Şimdi şu şekilde alacağız. Yani eğer böyle yapıyorsanız, böyle yapmak istiyorsanız şöyle ortasını da şu şekilde biraz şöyle yapmanız lazım. Çok fazla da kalın kıyma koymuyoruz çünkü bunun bir pişme oranı var. Onu da söyleyeyim.
Evet, ayva kebaplarımızı dizdik. Tamamladık. Şimdi mangala gideceğiz. Şimdi ayva kebabımızı yapacağız. Tabi eskilerin ustaları, havlular her zaman yanında. Onları yad olsun. Hemen atıyoruz kebabımızı. Tabi yanında da ne var? Sade kıymamız var. Onsuz olmaz. Sırf kıyması olduğu için şöyle açılmalar tabii ki oluyor. Sırf kıymasının görünüşü gördüğünüz gibi böyle parçalanır. Az kaldı pişmesine. Evet, kebabımız pişti. Ayva kebabımız. Şöyle. Şu da içini göstermek için herhalde yarıldı. Şu da az kaldı dökülmek üzere. Evet, ayva kebabımızı hazırladık. Çok lezzetli görünüyor. Ayva kebabımız bu şekilde oluyor. Bu şekilde yapılıyor. Bizleri takip etmeye, abone olmayı unutmayın. Şöyle. Kalın sağlıcakla. Kapat.